Bazı kertenkelelerde zamanla yakalanamayacak kadar büyümüşler. Bu kertenkelenin iki yanında altı çift kaburga kemiği oluşmuş ve üzerinde parlak renkte bir deri var. Bu iki parlak derinin aslında yırtıcı hayvanlara cazip gelme olasılığı da var. Ama gerektiğinde bunları kanat gibi kullanabiliyor. Tam anlamıyla uçuş sayılmaz ama kaçmak için son derece etkili bir yöntem. Sadece kaburga kemikleri kanat şekline geldiği için kolları ve bacakları avının arkasından gitmek için serbest kalıyor. Bu uçan kertenkeleler böcek yiyor, karınca ve termitle besleniyor. Durup karıncaların kendisine gelmesini bekliyor. Tembel bir kertenkele ve soğukkanlı bir katil. Ama dikkat etse iyi olur. Yılan hala onun peşinde. Ve o da uçmayı öğrenmiş. Yılanlar şaşırtıcı ve ürkütücüdür. Bazıları için bir aç kurt sürüsünden daha korkunçtur. Öldürmek için yaratılmış tanımına en çok uyan hayvanlardan biridir. Yılanlar ve timsahlar gibi sürüngenler soğukkanlı bir şekilde öldürür. Sessiz katiller, kurbanları ne olduğunu anlayamadan ölüyor. Onları yenilmez yapan nedir? Önce hangi soğukkanlı katillerin karada korku yarattığına bakmak gerekiyor. Birkaç santim uzunluğundaki çamur balıkları çamurların içinde avını arıyor. Yüzgeçlerini suyun dışına çıkmak için kullanıyor. Tehlikeli bir yırtıcı hayvan gibi görünmüyor. Ama çamur balıkları aslında bütün soğukkanlı hayvanların evrim geçirmeden önceki halini hatırlatıyor. Derinlerden çıkan bir balık. Suyun dışında da nefes alabiliyor. Suya dalabiliyor.
Onlar gibi hem karada hem suda yaşayabilen sürüngen hayvanlar bu aşamalardan geçmiş olmalı. Bu balıklar suyu ağızlarında uzun süre tutamaz. Bizim gibi ilkel akciğerlerle nefes alırlar. Ataları evrim geçirerek ilk soğukkanlı katillere dönüşmüş. Karada ve suda yaşamaları hayatı kolaylaştırır. Su birikintileri arasında seyahat ederek yiyecek bulur, yırtıcı hayvanlardan kaçar ve derilerini ısıtırlar. Zamanla evrim geçirmişlerdir. Birkaç milyon yıl sonrasını atladığımızda büyük ihtimalle bu şekilde görünüyorlardı. İlkel canlılardan bacakları olan ve yüzebilen türlere, ciğerleri nefes alabiliyor. Bu aşamada evrim geçirirken bazı canlıların bulundukları ortama uyum sağlamak için farklılaştığını görüyoruz. Bir grup diğerlerinden farklı bir şekle bölünüyor. iki bin altı yüz çeşit kurbağa ve kara kurbağası da soğukkanlı bir şekilde öldürüyor. Bu kurbağa, sürüngenlerin en önemli adaptasyon göstergelerinden biri. Suyun dışında hava geçirmeyen derisi onu çöl sıcaklarında ölmekten korumuş. Su ve kara kurbağaları gibi su seven canlılar için çölden daha kötü yerler var. Arizona'da gece. İncecik yağan yağmurla birlikte kara kurbağaları aşka geliyor ve çiftleşme çağrıları yapıyor. Su az bulunduğu için oluşan geçici havuzlarda çiftleşmeye koşuyorlar. Onların yavruları öldürmek için yaratılmış olacak. Bu bir cümbüş, yumurtalarını bitki örtüsüne bırakıyor. Şafak sökerken yer altına gömülüyorlar. Gün boyunca artan sıcakta fazla yaşayamazlar. Yumurtalar otuz altı saat içinde kırılıyor. İri başların çabuk büyümesi gerekiyor. Havuzlardaki sular çekiliyor. Çabuk büyümek için yiyeceğe ihtiyaç var. Kendi yiyecek ihtiyaçlarını karşılamak için bazı iri başlar azılı katillere dönüşüyor. Vücutları daha fazla gelişiyor ve kız kardeşlerinden, erkek kardeşlerinden daha güçlü oluyorlar. Yediği iri başların daha kolay geçmesi için çeneleri anormal gelişiyor.
Aslında yiyecek kıtlığı olmadığı sürece iri başlar kendi akrabalarını yemiyor. Birbirlerini yiyenler daha çabuk gelişiyor ve sular çekilmeden kurbağa haline geliyor. Eğer yağmur geri dönmezse buradaki iri başlar birbirini bile yiyemeden ölecek. Bu kez şanslılar. Bu cins kurbağalarda birbirini yemek aslında bir strateji. Şartlar kötü olsa bile hiç olmazsa bir kısmı canlı kalabiliyor. İri başlar arasındaki rekabet çok güçlü. Bunlar en yaygın Avrupa kurbağaları. Her biri hayatı boyunca çeyrek milyon yumurta, her mevsim dört bin yumurta yumurtluyor. Bunlardan belki de sadece iki tanesi yetişkin olabilecek. Her yumurtanın etrafı embriyolara zarar gelmemesi için jöleyle kaplı. Yumurtadan çıkmak uzun sürüyor. İri başlar kurbağa olmanın yolunda ilk adımları atıyor. İri baş ve yetişkin olarak değişik şeyler yiyorlar. Kuşaklar rekabetten kaçınıyor. Evrimin başlarında kurbağaların ataları diğer sürüngenlerden ayrı özelliklere sahip oluyor. Pek çok yönden eşsizler. Havadaki titreşim sesini algılayabilen kulak zarları oluşuyor. Çiftleşmek için ses çıkarıyorlar. Boğazındaki keseyi ya da ağzının yan taraflarını şişirip titreştirerek karada bu garip sesleri çıkartabilen tek omurgalı canlı haline geliyor. Radikal bir değişimle kara ve su kurbağaları diğer soğukkanlı katillerden ayrılıyor. Omurgaları kısa kalıyor ve öylece sertleşiyor. Bacaklarında çok güçlü bir yay sistemi var. Kurbağalar sıçramak için yaratılmış. Bazıları tek sıçrayışla boylarının yüz misli yükseğe çıkabilir. Bu, insanların bir atlayışta bir kilometrenin onda biri kadar sıçraması demek. Sıçramak, eğer peşinizde yırtıcı bir hayvan varsa kaçmanın en iyi yolu. Yay şeklindeki bacakları onların hızlı yüzmesini ve yüzen yırtıcı hayvanlardan daha kolay kaçmasını sağlar.
Neden tırmanmak varken sıçrıyor? Ağaç kurbağalarının ayaklarının uçlarında yapışan parmakları vardır. Bu da yaprakların üzerindeki yiyecekleri zorlanmadan yiyebilmelerini sağlıyor. Büyük ve çıkık gözleri vardır. Etobur ağaç kurbağaları geceleri beslenir. Bu yüzden gözlerinin büyük olması önemli. Yeşil renkleri yaprakların arasında kolayca saklanmasını sağlar. Böceklerin kendilerine gelmesini beklerler. Ya bu renge ne dersiniz? Renkli derisi olan bazı kurbağalar tek dokunuşta öldürebilir. İnsanlar tarafından bilinen en öldürücü biyolojik toksini taşırlar. Bazı zehirli dart kurbağalarının cildi o kadar zehirlidir ki bir maymunu dokunduğu an felç edebilir. Ortalama bir yetişkin kurbağa bin kişiyi öldürecek kadar zehre sahiptir. O kadar zehirli ki bazı kabilelerde bu kurbağaları avlanmak için kullandıkları oklarına sürerler. Kurbağalar kendi zehirlerini kendileri yapamaz. Böcekleri yakalayıp yer ve onların zehirini kullanırlar. Renkleri potansiyel bir uyarıdır. Diğer kurbağalar yaşadıkları çevrede fark edilmemek için kamuflaj yapar. Bu şekilde hem yırtıcı hayvanlardan hem de avlayacakları hayvanlardan saklanırlar. Bir kurbağa asla boş durmaz. Sürekli gezen bir katildir. Vücudunu şişirmesi bile domuz burunlu yılana yem olmasına mani değildir. Kurbağalar aynı zamanda soğukkanlı katillerin en sevdiği yiyecektir. Böyle olunca avının peşinden giden diğer katiller her yere yayılmaya başlıyor. Kabuğu çok katı olan bir başka soğukkanlı katil grubu daha var. Kaplumbağalar. Görünüşü çok hoş, zarif, barışçı. Ama bilinen diğer soğukkanlı katillerle aynı özellikleri taşıyorlar. Timsahlar gibi onların da zırhı var. Vücutları kaya gibi sert bir kabuğun altında gizli. Kertenkele gibi dişleri yok belki ama keskin, kuş gagası gibi ağzı işine çok yarıyor. Seçtiği avını kolayca öldürmeye yarayan bir silah. Bir yılan gibi hamle yapamıyor belki ama aslında dünyanın en hızlı sürüngenlerinden biri. Gerçek bir ninja kaplumbağası.
Timsah kapan kaplumbağa. seksen santim boyunda ve bir insandan dört kat daha ağır olabiliyor. Bastığınız yere dikkat etseniz iyi olur. Bu ürkütücü yaratıklar kolayca ayak parmaklarınızı ısırabilir. Bu tür kaplumbağalar çenelerinin etrafında dolaşan hemen her şeyi yer. Başını ısırarak diğer kaplumbağaları bile öldürebilirler. Sivrisinek larvası gibi küçük balıklar da onlar için çekici bir avdır. Gün içinde kaplumbağalar gölün dibinde yatıyor ve ağzını açıyor. Ağzının içinde kurtçuğa benzeyen bir et parçası var. Balık çenesinin içine girdiği an balığı kapıyor. Ya ikiye bölüyor ya da keskin dişleriyle delip yutuyor. Deniz kaplumbağaları da öldürücü olabilir. Çok hızlı yüzen şeyleri avlayamadıkları için deniz kabukları, mercanlar, süngerler ve deniz anaları gibi durağan yemleri yemeyi tercih ediyorlar. Tabii onların da kendilerine göre silahları var. Kuş gibi bir gaga. Kaya gibi mercanları kopartabilecek kadar güçlü çene kasları. Ağızlarından sonra genişleyerek boğazına kadar inen yumuşak dokular. Ama kaplumbağaların en korkunç silahları farklı. Etlerini çıkarttığımız zaman kaplumbağaların öldürücü silahına daha yakından bakabiliriz. Bu iskelette gaga kısmı rahatlıkla görülebiliyor. Bu kaplumbağa mağaraya girdiğinde boğulmuş olmalı. Kaplumbağaların kabukları karada evrim geçirmiş. Denizde ağır, biçimsiz bir dış görünüş değil, daha aerodinamik bir yapı var. Ön kollar yüzgeç şeklinde evrime uğramış. Arka ayaklar dümen görevi görüyor.
Yaşayan en büyük kaplumbağa, ön ayağından arka ayağına kadar iki metre uzunluğunda ve beş yüz kilo ağırlığında. Bu bir Volkswagen marka arabanın ağırlığı demek. Suyun içinde inanılmaz bir hızla, saatte otuz beş kilometre hızla en hızlı sprinterden daha hızlı gidiyorlar. Büyük ihtimalle yaşayan en hızlı sürüngen kaplumbağadır. Bu hıza erişebilmek için vücutları aerodinamik bir yapıdadır ve kabukları yumuşak bir deriyle kaplıdır. Kabukları yüksek hıza ve basınca dayanıklıdır. Bu kaplumbağaların tek bir nefeste bir kilometre yüzerek deniz analarını avladığı tespit edilmiştir. Soğukkanlı katiller yaklaşık dört yüz milyon yıldır evrim geçiriyor. Küçük ama tehlikeli bir katil olabildikleri gibi, kusursuz bir kabuğa da sahip olabiliyorlar. Timsahların keskin dişleri, bukalemunların yay gibi dilleri, Gila canavarlarının zehirli dişleri, timsah kapan kaplumbağaların ağzındaki tuzak yemi. Ve şimdi de kendinizi eşsiz bir sürüngen için hazırlayın. Yılanlar. Hepsinden daha soğukkanlı, yüksek teknolojiyi bile kullanıyorlar. Birazdan iki öldürücü yılanın kıyasıya mücadelesini izleyeceğiz. Pek çok yılan, memeli hayvanları yer ve onları iki farklı şekilde öldürür. Boğa ve piton yılanları avlarını boğar. Kobra gibi diğer yılanlarsa zehirleyerek öldürür. Avını yakalayan yılan kurbanını hareketsiz hale getirir ve dişlerinden gelen zehiri enjekte eder. Doğadaki birkaç hayvanın sesi kanınızı dondurur. Hiçbir şeye benzemeyen çıngıraklı yılan gibi.
Çıngıraklı yılanın burun deliklerinin ve gözlerinin altında iki küçük çukur vardır. Kızılötesi ısı alıcıları. Algılayıcıları o kadar hassastır ki santigratın yüzde biri kadar ısı derecesini bile algılar. Bizim kızılötesi kameramız bile bu yılanın algıladığı kadarını yakalayabiliyor. Saldırmak için hazır. Bir saniyede üç metre ileriye hamle yapabiliyor. Ürkütücü, öldürücü zehre sahip. Avın hiç şansı yok. Zehir çok çabuk kana karışıyor, kalp zorlanıyor. Sinir sistemi çalışmaz hale geliyor. Solunumu durduğu için ölüyor. Yılan avının izini sürmek için çatallı dilini kullanıyor. Zamanı geldiğinde zehirdeki enzimler sindirimine de yardımcı oluyor. Çıngıraklı yılanlar da rahat değil. Onları da yakalayıp yutan bir başka soğukkanlı katil var. Kral yılanları, adları gibi diğer bütün yılanları yer ve son derece zehirlidir. Onlar yılanların kralıdır. Ve çıngıraklı yılanın zehrine karşı bağışıklığı vardır. Çıngıraklı yılan düşmanının onu sımsıkı sarmasına karşı koyamaz. Mükemmel şekilde paket edilmiş bir yemek. Kol, bacak gibi ağzına takılacak çıkıntısı da yok.
Aslında yılan yiyen yılan cinsi çok fazla değil. Ama ideal bir yemek olduğu da ortada. Bunlar savunma saldırışları. Bu da öldürmek için. Bir Avustralya kahverengi yılanı genç bir taypanı yutuyor. Öldürücü. Her ikisi de bir insanı öldürebilir. Balıklar üç yüz yetmiş milyon yıl önce karaya çıkıp su birikintisinde yüzmeye başladığından beri, soğukkanlı katiller evrim geçirmiş ve inanılmaz silahlara sahip olmuştu. Yollarına çıkan her engeli aşarak, nefes alarak, her yerde dolaşarak ve avını yakalayıp yutarak, dişlerden pençelere kadar evrim geçirerek gezegenin en farklı ve başarılı katilleri olmayı başarmışlar. Onlar soğukkanlı, burada kalacaklar. Öldürmek için yaratılmışlar.